Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Gününüz aydın, işleriniz kolay, bereketli olsun arkadaşlar. Bugün güzel bir güne benziyor. Gece biraz yağdı. Rabbime şükürler olsun. Yağmur güzel bir canlılık vermiş arkadaşlar.
Mübarek bereket geldi.
Evet.
Niye?
Bilmedim.
Bahçedeydik ya şimdi fasulye de buraya çiçeğimiz var.
Senin bahçen şeylerin de güzel ama ha pazilerin tohum mu atmışlar?
Ha ha.
Oh maşallah fındıklar.
Kimi o? Ha.
Ha bu şey mi? Çay, çakıldak fındığı mı?
Ha ha. Ha.
Çok güzel.
Biberler de güzel olmuş burada maşallah.
Şey, bunları koparıp çiçek atmışlar ne?
He, çiçek atanları kopar. Böyle çıkayım bazen içlerinde.
Ha. Ha, çıktı çıktı ha ha.
Bak Huri abla da misir koymuş içlerine.
Ha ben öyle bir de ha bu kız çok seviyor. Başka yerde olmaz buralarda.
Ben de öyle yaparım da Yılmaz diye kopar onları diye.
Yok yok koparmam, benim çocuk yer öyle atayla herkes atar öyle patates şey.
Ha güzel olay güzel.
Ya etme satma.
O sen yapaysın.
Keçere çıktım bak bunları keçere çıktım.
He güzel olmuşlar ne güzel.
Hı hı. Bunların fidesinden çiçeğiyle vereyim mi sırtlarından yaptım.
Var benim Huri abla çok ekmişim. He.
Ha ha iyi.
Bilmiyorum senin için tohumu belki daha farklıdır ama var yani çok var.
Ben de birilerinden aldım. Ha o şehir arabadan aldım.
He.
Yoktu.
He, var ben de Hava abla vermiş bana ondan dikmişim.
Ha
Rize'den getirmişim ondan dikmişim.
ha ha.
Var yani.
Yok, iki tane çocuğumu aldı bir şey.
Ee, şey mi?
Ha ha.
Geçen senekilerden bir havuz aldı biliyor musun?
Üç tane tavuğum var ama.
Bir horozu yedik ha. Ha bak o fındıklarda da var bak.
Fındıklar da güzel var ya. Buralar zaten yanmadı da bizim oralar gibi.
Ha ha yanmadı. Başka şeyler yandı, o yanmadı. O elmayı haşlamış yukarıda.
Ha evin üstündeki mi?
Ha ha. Bunu haşla.
He, senin ha orada da gübren var, eski gübren.
Ha, şey koyayım hava bir çuval.
Yok şimdi bir
Biraz sana koydum. Beş dakikaya girer doldururum valla.
ya, ya uğraş uğraşmayalım.
Ha ha iyi bir çuval alayım da koyayım. Al beş dakika beklesinler.
Yok.
Boş tutma ha şuraya koy da dur bir çuval alayım hatta.
Kediden mi korkuyorsun? Ha?
Biraz şey ederse belki bu akşam giderim. Hem de zaten bugün gitti o. Sen gelmediydi ben belki akşamdan gelirim.
Ha şeye Samsun'a mı?
He. Bilmem Türkiye'nin bilmem.
Haydi gidelim.
Evet ya. Bir de bakarız biz. Ne diyeyim ya, vallahi billahi nasıl bir söyledim ha uçağını aldım. Dur bana bir şey aldıysa söyle. Bir şöyle de çok güzel. Ha dur. Öyle daha ihtimallisin ya. Bunu doldurar.
Oy ablam ben daha buralarda köyde ben hiçbir şey demem.
Yardım mı edeyim?
Kurban belimde ne var. Bunu tavuklar biraz çürüdü.
Kapıyı açma, tavuklar çıkar.
Oy aman dedi Fatma bir daha koyamam o çocukları.
Fatma.
Tavuklar tutuyor da. Ben işte canım. Aa, ben vallahi sen duymadım. Sabah kalktım öyle ipim bitirdi hepsi. Dedim.
Burada inek bağlamayısın herhalde.
Bağlamaz mı? Günekler orada da çemde kökünde.
Ha kemresine atmayısın değil mi?
Ha ha, bura ne bileyim kökmedi. Ha.
Abranın arkası senin değil değil mi?
Ne diyorsun bir tane gideyim şeydim de bir çuval daha. Aman düşme. Bir de ne yapacağız?
Fatma çık dışarı.
Araba boşlar.
Çık, ben gelirim, gidelim hadi.
Orayı güzel kapat.
Gidelim gidelim tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün de Huri ablamın bahçesindeyiz. Maşallah Huri ablamın biberleri, domatesleri de çok güzel. Her şey çok güzel. Fatma kapat kapıyı gel. Fatma. Kapıyı güzel kapattın mı?
Şöyle bir bahçeleri gezeyim arkadaşlar. Güzel bir yağmur yağdı. Yani bahçeler için çok güzel tabi. Fındık için o kadar etkili olmasa da bahçeler için çok güzel oldu. Evet, bayağı herhalde toprağa etki yapmış arkadaşlar. Patatesler de artık olmuş durumda. Hey maşallah, dallar eğilmeye başladı. Burada domatesler çiçek vermeye başladı arkadaşlar. Belki sizin oralarda bazı bölgelerde domates bile olmuştur ama burası yüksek olduğundan soğuk ve yeni yeni oluyor domatesler. Bezelyeler de toplanması lazım arkadaşlar. Artık bunların da herhalde bu sefer son olur tahmin. Son olmasa bile bir sefer daha çıkmaz yani. Çiçekler artık azaldı hep.
Pırasa fidelerimiz de olmuş arkadaşlar. Artık bunlar dikilir. Kara pırasa bunlar. Beyaz pırasa burada pek olmuyor. Geçen harmanımızın otunu vurmuştuk. Artık yağmurdan sonra buralarda yeşilleyebilir. Rabbim tüm ölmüşlerimize rahmetiyle muamele etsin. Mekanları cennet olsun inşallah. Hepimiz bir gün mutlaka öleceğiz arkadaşlar. İslam'a göre yaşayıp Allah'ın rızası doğrultusunda bir hayat yaşamayı Rabbim nasip etsin. Ve bizden razı olarak ölmemizi nasip etsin inşallah. Müslüman olarak, inanan olarak ölmeyi nasip etsin ve bizi imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Cennette sonsuz bir hayat Peygamberimize komşu eylesin inşallah.
Bugün de akşam ettik arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.